Merhaba arkadaşlar, ben Gizem Şahin. <laughs> Şu an çok heyecanlıyım. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. İlk videom olduğu için ne anlatacağımı da çok kestiremiyorum. Kendimle ilgili bir şeyleri de hemen direkt sizlere dökmek de istemiyorum. Ben 17 yaşındayım. YouTube'a yeni başladım. Yani ilk videom bu. Biraz da heyecanlıyım. Neler yapacağım bu kanalda, neler yapmayacağım o konulara da çok girmek istemiyorum. Çünkü akışına bırakmak istiyorum. Şu an hastane odasındayım. Tedavi görüyorum. 2 aydır. Yani bugün 2 ay oluyor. Kalıyorum. Henüz daha neyim olduğu belli değil. Yani tedavi görüyorum ama deneme yanılma yöntemiyle devam ediyoruz. 2 aydır böyle. Yani kendimle ilgili şu an hani şunu seviyorum, bunu sevmiyorum, işte buradayım, şöyle yaşıyorum filan diye çok şey anlatmak istemiyorum. Bunlarla ilgili zaten ayrıyetten benim hakkımda merak ettiğiniz sorularla videolar filan gelecek. 17 yaşındayım. Genel bilgilerden bahsedelim. İstanbul'da yaşıyoruz. Abim var bir. İyi ki var. <laughs> Canım abim, seni seviyorum. Ben de dediğim gibi ben çok fazla kendimle ilgili de hemen bilgi vermek istemiyorum. Biraz daha doğaçlama takılmak istedim. İlk videom. Çok konuşmayacağım o yüzden bu videoda. Çok fazla uzun sürmeyecek. Ama bu kanalda yapacaklarımdan bahsedelim. Daha çok kendi keyfime göre ilerleyeceğim. Tabii sizlerin istediği bir şey varsa onları da yapacağım. Şu an kameraya da bakamıyorum. Bir heyecan bastı. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ne konuşacağımı da çok kestiremiyorum. Yani ilk videomun acemiliği tutsun diyorum. Ama bu video hiç silinmeyecek. Çünkü bu video benim için çok özel olacak. Şu an diyeceksiniz ne tedavisi görüyorsun, niye 2 aydır kalıyorsun filan filan. Yani nakil oldum. Doğduğumdan beri bir rahatsızlığım var zaten. Nakil oldum. Nakilden sonraki gelişen komplikasyonlardan biri diyebiliriz. İşte daha bir sıkıntı var. Onun tedavisini bulmaya çalışıyoruz.
Yani benim hayatım biraz sıkıcı da olabilir, eğlenceli de olabilir. Onu artık hep birlikte göreceğiz. Siz nasıl karar verirsiniz bilmiyorum ama bence çok sıkıcı bir hayatım var. Genelde hastane, ev falan. Doğru düzgün okula gidemedim. Lise 2'ye geçtim normalde. Moda tasarım okuyorum. Ama fazla gidemedim. Tasarımla ilgili çok şey bildiğimi iddia etmiyorum ama güzel dikiş ve çizim yaptığım söylenir. Şöyle arkayı da ben yaptım. Şu an bir eğitim olarak bir şey de almıyorum. Önce sağlığımı düzeltmek istiyorum. Belki sonrasında tasarımı, hani moda tasarımı okumayı bırakıp başka bir şeye de yönelebilirim. Çünkü bilmiyorum, meslek lisesi biraz zor geliyor bana. Yani mecbur kaldığım için seçmiştim. TEOG'a falan da doğru düzgün çalışamadım. Çünkü dediğim gibi doğduğumdan beri rahatsızlığım olduğu için. Okul hayatım biraz kötü. Öyle kendimi bilgili milgili hiç şey yapmıyorum. Umurumda da çok <laughs> değil. Yani olduğu gibi ben önce kendi sağlığıma bakmak istiyorum. Tabii biraz huysuzluklarım var. O kesin. Yani ben biraz farklı bir kızım. Çok videolarımız yine sizlerin istediği, benim kendi istediğim. O an mesela hani haftada bir gelir, iki gelir. Benim yine ruh halime bağlı olacak. Çünkü bazen hastanede tekrar kalabiliyorum. Bazen tekrar işte evdeki halim kötü olabiliyor. Yine evde zaten şu an koronavirüsü olduğu için karantinadayız. 17 yaşındayım ve benim de dışarı çıkmam haliyle yasak. Normalde zaten burada çıkmam yasak da hani karantina şeyinde de yasaklandı. Yine evde bir günlük vloglarım olur ama eve çıkamıyorum yani şu an tedavideyim. Yarın ama eve çıkacağım izinli olarak. Yarın yine video çekeceğim İnşallah. Ben videoyu fazla uzatmayayım. 5 dakika <laughs> yeter bence bize. Dediğim gibi bu kanalda bana destek olursanız, yani bu YouTube'da bana destek olmanızı çok isterim. Abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Şuralara falan koyarım belki. Ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Bir dakika.
Normalde ben daha önce başlayacaktım YouTube'a. Yani bu hastalığa girdiğimde falan başlayacaktım. Ama bu hastalığa derken nakil olayına girdiğimde kendimle çok çeliştim. Yani çok fazla korktum. Çok fazla böyle bir kendimi özgüvenli hissedemedim. Kendimi çok çirkin hissettiğim zamanlar oldu. Saçlarım yoktu. İşte yüzüm falan çok şişti. O fotoğraflar zaten <laughs> Instagram'da gördüğünüz zaman şey yaparsınız. Ama sonradan bir açıldım ben. Kendime özgüvenim geldi. Hem de böyle kendi kafamı dağıtmam için iyi olacağını söyledi annem. Bu yüzden ben de YouTube'a geçiş yaptım. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.